A B D Başkanı Donald Trump tarafından görevlendirilen Ulusal Muhafız Birlikleri başkent Washington D C sokaklarına yerleşti. Peki bundan sonrası ne olacak? Haberimizde izleyelim.
Burası A B D'nin başkenti Washington D C. Zırhlı araçlar, kamuflajlı birlikler, barikatlar, silahlı devriyeler. Tüm bu tablo Donald Trump'ın tek bir açıklamasıyla başladı.
Our capital city has been overtaken by violent gangs and bloodthirsty criminals, roving mobs of wild youth, drugged out maniacs and homeless people. And we're not gonna let it happen anymore. We're not gonna take it.
Trump'ın suç patladı söylemine rağmen resmi rakamlar aksini gösteriyor. Washington D C Metropolitan Polisi'ne göre şiddet suçları iki bin yirmi üçte zirve yaptıktan sonra yüzde otuz beş oranında düşüş gösterdi. Bu son otuz yılın en düşük seviyesine işaret ediyor.
Well, I disagree with that. There's, the city is not unsafe. I've lived here fifty years, and it's a safe place. I raised my children here. It's a safe place. We're safer when we know our neighbors, including people who are homeless, and when we develop respectful relationships with people. That's what I believe.
sekiz yüz ulusal muhafız askerine ek olarak beş yüz federal kolluk görevlisinin de sevk edilmesi bekleniyor. Zırhlı araçlar özellikle şehir merkezi ve turistik alanlara yerleştirilmiş durumda.
Let me be crystal clear. Crime in D C is ending and ending today. We are going to d- use every power we have to fight criminals here. President, thank you for caring about our capital.
Trump'ın bu kontrolü otuz gün sürecek. Tabii asıl mesele Trump yasada açıkça belirtilen otuz günlük süre sınırına saygı gösterecek mi yoksa yeni bir olağanüstü hal ilan ederek kontrol süresini uzatmaya çalışacak mı? bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli Kolombiya Bölgesi Yerel Yönetim Yasası, başkana acil durumlarda D C polis gücünü kullanma yetkisi veriyor. Ancak aynı yasa bu kontrolün en fazla otuz gün sürebileceğini ve uzatılmasının yalnızca Kongrenin açık onayıyla mümkün olduğunu da net şekilde belirtiyor. Ancak mesele sadece yasa değil, bu yasanın uygulanıp uygulanmayacağı mahkemelerin, özellikle yüksek mahkemenin tavrına bağlı. Ve işte en endişe verici nokta da burada. Trump yanlısı yargıçların çoğunlukta olduğu yüksek mahkemenin başkanlık yetkilerine dokunulmazlık statüsü verdiği bir dönemdeyiz. Peki bu mahkeme açık yasa hükümlerine rağmen Trump'ın aynı yetkiyi ikinci kez, belki üçüncü, belki dördüncü kez kullanmasına göz yumar mı? Trump'ın acil durum ilanlarını siyasi araç haline getirdiği yeni değil. Başkanlığı döneminde yalnızca ilk yüz gününde sekiz olağanüstü hal ilan eden Trump bu kavramı artık sıradanlaştırmış durumda.
Türkiye iki bin yirmi beş